Lütfen bırak da gideyim anne. Ben Raşi'nin hatıralarını unutamıyorum yenge. Hepinize söz veriyorum. Yakında geri döneceğim. Lütfen çocuklarıma iyi bak, olur mu?
Baba!
Cigar Modi benim. Buyurun, sorun nedir?
Gözaltına alınıyorsunuz.
Onun suçu ne ki?
Yurt dışına mı gidiyor?
Evet.
Burada bir kızla evlendikten sonra yurt dışına kaçıyor.
Kim ki bu kadın?
Bizi bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Ahem, Gopi gelin. Ne oldu?
Ülkeyi terk etmesine engel olduk. Çünkü eşi Pariti aleyhinde şikayette bulundu.
Masum yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal 7'de.